Göz doktoru ile randevunuz var. Göz muayenesine gideceksiniz. Bir göz doktoru olarak size verebileceğim birkaç öneri var. Sırasıyla bunları sayarsak. Birincisi, olabildiğince gözleriniz dinlenmiş, iyi uyumuş, gözünüzün çok yorulmadığı bir günde gitmenizi tavsiye ederim. Gözünüzü çok kuruttuysanız ya da göz tahrişli ise bazen muayenelerde e, iyi sonuç alamayabiliyoruz. İkinci nokta, doktorunuza söyleyeceklerinizi aklınızdan bir geçirin. Ama bizim hastalarımızın bir kısmı çok eskilerden ve çok ayrıntılı, konuyla alakası olmayan noktaları anlatıyorlar ve doktorunun dikkati dağılıyor. Hepimizin belli bir dinleme süresi var. Özellikle göz doktorları olarak bizler dahiliyecilerden farklı olarak göze baktığımızda önünü, içini, dışını, numarasını, her şeyini cihazlarla görebiliyoruz. O yüzden size önerim göz doktoruna giderken birkaç kısa cümle. Görmem iyi değil, şu zamandır bozuk, göz tansiyonum var, şu kadar yıldır var, şu ilaçları kullanıyorum gibi bir özet hazırlamanız. Üçüncüsü, tıbbi geçmiş bizim için çok önemli. Önceden yapılmış bütün testlerinizi yanınızda getirin. Dördüncüsü, gözlüklerinizi yanınıza getirin. Hastalarımız bize gelirken gözlüğünü getirmiyorlar. Mesela diyor ki gözlüğümle rahat değilim. Belki biz de muayenede aynı gözlüğü yazıyoruz. Problemin ne olduğunu bilmezsek çözemiyoruz. O yüzden gözlüğünüzü getirmeyi ihmal etmeyin. Beşincisi, bazen hastalarımız akrabalarıyla, eşleriyle, dostlarıyla ve bazen çocuklarıyla geliyorlar. Biz doktorlar için en dikkat edici şey, dikkat dağıtıcı şey bir hastayla konuşurken etrafta dolaşan bir çocuk, elektrikli aletler var, onun priziyle mi oynuyor, ne yapıyor? Hastaya olan dikkatimizi kaybediyoruz. Ya da hastanın yanındaki kişi biz muayene yaparken hocam benim de şöyle bir sorunum var diyor. Hastanın e, muayenesinin kalitesini düşürüyor. O nedenle erişkin bir insanın ya yalnız ya da yanında tek bir yakınıyla, bazen yaşlılar unutuyoruz diyoruz çocuklarıyla. Çocukların kendilerini en iyi bilen ebeveynleriyle gelmesi çok önemli. Çocukları muayene ederken kardeşleri yanlarında oldu mu dikkatlerini çok çok dağıtıyorlar. O yüzden mümkün olduğunca her çocuk bir ebeveynle yalnız muayene edilmeli. Yine bir ebeveyni muayene ederken çocuklar etrafta hareket ettiklerinde doktorun dikkati dağılıyor. Ee, altıncı öneri, göz muayenesine gelirken o günkü muayeneden sonra kullanılacak damlalar nedeniyle gözünüzde bulanıklık oluşabileceğini hatırlayın. Mümkünse aracınızla gelmeyin. Aracınızla da geliyorsanız çok yakına bir randevu vermeyin. Çünkü bazen kullandığımız damlalarla göz bebeğini büyütüp retina muayenesi yapmamız gerekiyor. Bu muayeneden sonra bir iki üç saat güneşte kamaşma ve yakında görme bozukluğu olabiliyor.
Yedincisi, kontak lens kullanan hastalarımız muayeneye kontak lenslerle bence gelebilirler. Lensi çıkarmadan önce ilk önce lens muayenesini yapıyoruz. Böylece lensleri gözüne uygun mu, gözüne oturması iyi mi, numaraları güzel mi anlayabiliyoruz. Ama yanınızda lens kabınızı ve solüsyonunuzu getirin. Bizde her zaman bulunuyor ama bazen başka bir hastanınkini koymuş oluyoruz. Dolu oluyorlar. E, o nedenle lenslerinizi çıkartıp muayeneye öyle devam edeceğimizi bilmeniz gerekiyor. Bir diğer öneri, glokom hastaları gelirken muhakkak ya da her diğer hasta grubu göz damlalarını yanlarında getirmeliler. Hastalar bazen diyorlar ki e-nabızdan siz göremiyor musunuz? E-nabız bilgileri hastanın özeli. Bizim onları görmemiz kanunen yasak. Ancak hasta bize şifresini verirse görebiliyoruz. Öyle olunca da hastanın şifresini alıp bilgilerine girmek çok da uygun olmuyor. O nedenle siz kullandığınız ilaçların ya resmini çekin, ya kutularını getirin ya da eczanenizden bir e-nabız dökümü alın. Son bir yıl içinde kullandığınız ilaçların listesi olsun. Dokuzuncu öneriye geldik sanırım, sayılar bazen karışıyor. Kontak lens kullanan hastalar lens kutularınızı yanınızda getirin. O lenslerin üzerinde parametreler var. Numarası, eğrilik yarıçapı gibi. Biz muayenehanede lenslerinizin numarasını ölçemiyoruz. Bir hasta geliyor, çok güzel lensleri var. Numarasını bilemeyince yeniden bir lens veriyoruz. Belki yeni yazdığımız lens eski lensi kadar gözüne iyi uyum sağlamıyor. Onuncu öneri, muayeneye, muayeneye gelirken özellikle bayan hastalarımızın yapması gereken noktalardan birisi makyajsız gelmeleri. Bazen makyajla gelmeleri iyi olabiliyor. Makyajlarının iyi olup olmadığını da anlayabiliyoruz ama makyajlı gözlerde bazı hastalıkları anlamak çok kolay olmuyor. Bu nedenle göz muayenesine gelirken temel tedbirlerinizi alın, daha başarılı bir muayene yapabiliriz. Kalın sağlıcakla, gözlerinizin ışığı hiç sönmesin.